Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sonunda elli aboneyiz ve elli aboneye özel bir hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ee, hesabı ben e, Adopt Me'de falan kasmadım ama e, Beast Farm Simulator'da bayağı kastım. E, o yüzden e, size vereceğim hesap şu arkadaşlar. Şöyle girelim. Arkadaşlar bu çekiliş tam altmış abonede açıklanacak. Şöyle adım Miguel Baba Fan. Bu hesabı ben çok önceden almıştım arkadaşlar. Bir arkadaş vermişti. Şu şekilde beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben gerçekten güzel bir hesap arkadaşlar. Ee, bu çekilişe katılmak için yorumlara katılıyorum yazın. Bir de e, Roblox adınızı yazmanız yeterli. E, kanala abone olup like atmayan ve Discord sunucumuza gelmeyen kişiler e, katılamaz arkadaşlar. Olmuyor yani. Mutlaka gelin, e, ka- katılın yani Discord sunucusuna. Yeni açtık. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi yapmanız gereken bunlar. E, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Yani kanala abone olup. Sizi seviyorum. Bay bay.